Merhaba gençler, A'dan Z'ye Kimya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şimel Balak. Bu videoda size deneme kitabımızın 19. denemesinin çözümünü yapacağım. Başlayalım. Element ve bileşiklerle ilgili olarak verilen özelliklerden hangileri ortaktır? Birincisi tüm sıcaklıklarda homojen olma. Bu ifade zaten yanlış bir ifade arkadaşlar. Çünkü hal değişim süresince saf maddelerimiz heterojen görünümdeydi. Farklı cins atom içerme, bu da ortak değil. Bileşikler farklı cins atom içerir. Elementler aynı cins atom içerecek. Tek cins tanecik içerme, bu ikisi için de ortak özelliktir. Cevap C şıkkı oldu. İkinci soru, şekildeki A taneci ile ilgili değişim gösterilmiştir. Bu değişimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ne olmuş bakın, A taneciği bir elektron vermiş. Birinci öncül, kimyasal bir olaydır. Evet, elektron alışverişi kimyasal bir olaydı. A elektron vererek eksi bir yüklü hale gelmiştir diyor. Yanlış. Elektron veren tanecik verdiği elektron sayısı kadar artı yükle yüklenecekti. Üçüncü öncül, A taneciği oktete ulaşmıştır diyor. Elektron verdikten sonra bakın son katmanında 8 elektronu var. Doğru oldu. Cevap C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz karbon, azot ve oksijen atomları için çizilen grafiklerden hangileri yanlıştır diye soruyor. Bakalım. Önce elementlerimizin cetveldeki yerlerini bir bulalım. Karbon 2, 4, ikinci periyot 4A grubu, azot 2, 5, ikinci periyot 5A grubu, oksijen 8, 2, 6, ikinci periyot 6A grubu geldi. Şimdi ilk grafiğe baktığımız zaman iyonlaşma enerjisi karşılaştırmış. Periyodik cetvelde aynı periyotta iyonlaşma enerjisi için bir sıramız vardı. 4A küçüktür, 6A küçüktür, 5A gelecek. Yani karbon küçük, oksijen küçük, azot. Azotun en büyük olması gerekiyor. Bakın burada en küçük verilmiş. Bu grafik yanlış. Değerlik elektron sayısı 4, 5, 6 şeklinde artarak gidiyor. Doğrudur. Atom çapı arkadaşlar sıralayalım. Atom çapı bir periyotta sağa doğru küçülecekti. Bakın burada sıralamada bir hata var. Sürekli azalan olması gerekiyor. Cevap C şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz. Pardon. Verilen karışımı bileşenlerine ayırmak için aşağıdaki ayırma yöntemlerinden hangileri kullanılmalıdır demiş. Elimizde tuzlu su ve kum var. Önce kumu ayırmak için süzme yaparız. Sonra tuzlu suyu ayırmak için de basit damıtma yapacağız. Cevap B şıkkı geldi. Beşinci soru. Yukarıda aynı ortamda T santigrat derecede bazı sıvılar verilmiştir. Kapların özdeş olduğu biliniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur?
Buharlaşma hızı için moleküller arası çekime bakacağız arkadaşlar. Alkol sıvısı en uçucu olan sıvı ikisine göre. Dolayısıyla alkoldeki yani 3. kaptaki buharlaşma hızının en yüksek olması gerekir. İkinci kapta su ve birinci kapta da tuzlu su var. Tuzlu suda tanecikler arası çekim kuvveti daha fazladır. Dolayısıyla buharlaşma hızı en düşük olur. Birinci ifade doğru. Tanecikler arası çekim kuvveti 1 büyük 2 büyük 3 doğru oldu. Uçuculukları arasındaki ilişki arkadaşlar, uçuculuk buharlaşma hızı gibi düşünebilirsiniz. En uçucu sıvımız kimdi? Etil alkoldü. Sonra su, ondan sonra da tuzlu su gelecek. Yani bu ifade yanlış oldu. Cevap B şıkkı geldi. Altıncı sorumuz. Bazı çiçekli bitkiler topraklarının asidik ya da bazik özellikte olmasına göre farklı renkte çiçekler açar. Örneğin demiş, ortanca asidik toprakta mavi. Şuraya bir asit yazalım. Bazik toprakta pembe renkli açar. Buraya da baz yazalım. Yukarıdaki bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Saksıda yetiştirilen ortancanın toprağı sirkeli suyla sulanırsa ortanca mavi renkli açar. Sirke asit özellik gösterir. Bakın asit de mavi, doğru. Saksıda yetiştirilen ortancanın toprağına sönmüş kireç dökülürse çiçekleri pembe açar demiş. Kireç neydi arkadaşlar? Bazdı. Bakın pembe açacak. Bu da doğru. Ortanca çiçeği doğal indikatördür. Çünkü asit ya da baz varlığında farklı renkler aldığı için bu da doğru oldu. Cevap E şıkkı geldi. Son sorumuz. Maddenin şekil değiştirmesi ve hal değişimleri fiziksel iken kimyasal bir reaksiyon gerçekleştiğinde maddenin bileşimi değişir. Beren maddedeki değişimlerle ilgili örnekleri fiziksel ya da kimyasal değişim olarak tik işaretiyle işaretleyerek aşağıdaki gibi sınıflandırıyor. Buna göre Beren tik işaretini hangilerinde yanlış yerde kullanmıştır diyor. Bakalım. Sütten yoğurt yapılması biliyorsunuz mayalanma işlemi maddenin yapısında değişiklik meydana gelir. Yani bu kimyasaldır. Doğru oldu. Ham petrolün ayrıştırılması, karışımların ayrılması fizikseldi arkadaşlar. Bu da doğru. Metallerin elektrik iletkenliği fiziksel olacak. Burada hata yapılmış. Yağlı boyanın kuruması kimyasaldır arkadaşlar. Burada da hata yapılmış. Bir polimerleşme tepkimesi gerçekleşiyor havadaki oksijenle. Şekerin suda çözünmesi fizikseldir. Bu doğru. Üzümden sirke yapılması yine burada da fermentasyon olayı gerçekleşir. Yani kimyasaldır. Cevap 3 ve 4 B şıkkı oldu. Bu denemenin de sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.